Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde bir, vur, bir vuruşluk notayı, yarım vuruşluk notanın icrasını, bir de e, çeyrek vuruşluk notaların icralarını göstereceğiz. Şimdi buradaki egzersizi notaya, ekrana yansıtacağım. Orada icra yaptığımız hem solfej hem arkadaşlarımla ne üfleyecekler. Aynı şekilde e, siz de defaatine dönerseniz bir vuruşluk zamanı, yarım vuruşluk zamanı ve çeyrek vuruşluk zamanı oturtmuş olacağız. Böyle yavaş yavaş gideceğiz ki e, tam böyle verimli bir şekilde bir ders olsun ki ilerleyebilirsiniz. Nota bilemezseniz, bilmezseniz, bu zamanlar oturmazsa sağlıklı bir ilerleme kaydedilmez. O yüzden mümkün mertebe notaya bağlı kalalım. Şimdi bir vuruşluğun şekli buydu. Yarım vuruşluğun şekli buydu. Çeyrek vuruşun da iki tane çengeli vardı. Şimdi dörtlük nota egzersizi yapacağız arkadaşlarımla. Ben burada her bir dörtlükte bir dörtlüğe bir vuruş yapıyorum. Yani re, do, si, la. Vuruş biliyorsunuz dizimizde yapmıştık. İndi, yukarı çıktı, bir vuruş. Burada da indi, çıktı. Bak bir, bu yarım, bu yarım daha tam oluyor. Bir, re, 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 re. Aşağı inerken bir yarım, yukarı çıkarken bir yarım, bir dörtlük oluyor. Yani bu bir vuruş. Evet, sekizliye on altıya geçtiğimizde orada arada izah edeceğiz. Şimdi e, bu dörtlük nota egzersizini yapalım arkadaşlarımla birlikte. Evet. Re, do, si, do, re, si, do, re, do, si, la, do, si, la, sol, sol, la, si, sol, si, do, si, re, do, mi, re, do, re, mi, mi, fa, sol, mi, re, fa, mi, re, do, mi, re, si, do, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, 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 sol, la, sol, la, sol, fa, mi, re, do, si, la, la. <clears throat> Evet, bunu en az on kere, yirmi kere ne kadar çok dönebilirseniz o kadar eşlik ederek, biz dört ses çalıyoruz arkadaşlar kız ile. E, bu şekilde eşlik ederek e, defaatle çalmanız iyi olur. Şimdi sekizlik e, nota egzersizi yapacağız. E, burada da sekizlik nota egzersizinde de elimiz inerken bir sekiz, yukarı çıkarken bir sekiz. Yani sol, la, sol, la. Burada dikkat etmeniz gerekirken mesela bir dörtlükte de baştan sona kadar ritmi bozmamaya, yani zamanı bozmamaya gayret ettik. Çünkü gittikçe hızlanmayacağız. Ona çok dikkat etmek lazım. Burada da aynı şekilde sol, la, sol, la, la, si, si, la. Yani inerken bir sekizlik, çıkarken bir sekizlik. Elimiz indi, bir sekizlik, çıkarken bir sekizlik. Şimdi buna dikkat ederek çalmaya, üflemeye çalışalım. Evet. Çalışmasını gösterelim. Ee, sekizlik biliyorsunuz yarım vuruş. Elimiz inerken bir nota, yukarı çıkarken bir nota. Yani sol, la, sol, la, la, si, si, la. İnerken bir, yukarı çıkarken bir. İkisi bir vuruş ediyor. İki sekizlik bir vuruş ediyor. Şimdi bunun çalışmasını yapalım. Evet. Sol, la, sol, la, la, si, si, la, la, si, do, re, re, do, si, do, do, si, si, do, re, do, si, la, la, sol, la, si, do, re, re, si, do, re, mi, re, do, si, do, re, mi, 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 fa, mi, re, mi, sol, fa, mi, fa, sol, la, sol, la, la, sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, do, si, si, la, do, si, do, re, re, do, si, do, si, la, la, la. Evet. Demek ki inerken bir. Şimdi burada dikkat etmemiz gerekirken bütün gereken şey başta başladığımızda hangi hızla başlanırsa sonda da aynı hızla bitirmemiz gerekiyor. Yani içeride gittik, gittikçe hızlanmamamız lazım. Yani şu saat nasıl tik tak tik tak tik tik tak tik tak tik tak tik tak tik tak yapmıyorsa biz de aynı şekilde aynı ölçüde tik tak tik tak tik tak Da, sol, la, sol, la, la, si, si, la, la, si, do, re, re, do, si, do. Bu şekilde aynı hızla gitmemiz gerekiyor. <clears throat> Şimdi on altılık nota egzersizini yapalım. Şimdi burada da aşağı inerken iki nota icra ediyoruz. Yukarı çıkarken iki nota. Yani re, do, si, do. Re, do, si, do. Re, do, si, la. Re, do, si, la. Sol, la, si, do. Do, si, la, sol. Bu şekil. Yani inerken çeyrekte bak re, do, si, do. Re, do, si, do. Yani çeyrek, çeyrek değdi, çeyrek kalktı. Re, do, si, do. Re, do, si, la, sol, la, si, do, do, si, la, sol. Daha ağır alalım. Önemli olan yarım vuruşa iki nota sığdırmak. on altılık nota. Evet. Re, do, si, do, re, do, si, la, sol, la, si, do, do, si, la, sol, si, do, si, la, si, do, re, mi, mi, re, do, si, re, do, si, la, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, mi, fa, sol, la, sol, la, sol, la, sol, fa, sol, mi, fa, mi, fa, re, do, re, do, si, si, do, si, la, sol, la, si, do, do, si, la, sol, si, do, re, do, do, si, si, la, sol, la, sol, la, la, si, la, si, si, do, si, do, si, la, la, la. Evet. Bu da bu şekilde bunları e, tam zaman sağlam oluncaya kadar dönelim. Bir sonraki dersimizde de artık e, basit e, bir notayla bir peşrev geçeceğiz inşallah. Böylelikle yavaş yavaş adım adım ilerleyeceğiz. Çalışmalarınızda kolay gelsin arkadaşlar.